Herkese merhaba. Değerli veliler, sevgili öğrenciler, bugün sizlerle psikolojik sağlamlık konusunda konuşacağım. Şu an bir salgın sürecindeyiz. Aslında aşı da bulundu ve bu sürecin içinden artık çıkmak üzereyiz. Ve bizlerin hem bu sürecin içinde hem sonrasında en önemli ihtiyacı psikolojik sağlamlık yönünden güçlü olmamızdır. Ee, ve psikolojik sağlamlığın tanımıyla başlayalım. Nedir? Ne, e, neyi kastediyoruz psikolojik sağlamlıktan? Yaşamda başımıza birçok olumsuz olay gelir. Bunlar hastalıklar, kayıp, ayrılık, doğal afet, ilişki problemleri gibi çoğaltılabilir. Kimi insanlar karşılaştıkları bu zorlukları çabucak atlatırken, eski hallerine dönebilirken kimileri daha çok desteğe ihtiyaç duyarlar, bir anda toplanamazlar. İşte bu kimilerinin olumsuz olaylar karşısında güçlü kalabilmesini sağlayan bu özelliğin adı psikolojik sağlamlık ya da duygusal dayanıklılık olarak adlandırılır. Tanım olarak baktığımızda psikolojik sağlamlık zor durumlar karşısında adeta bir hacı yatmaz gibi yeniden ayağa kalkma ve toparlanma yeteneği olarak tanımlanıyor. Yani biraz daha açarsak stresli ve olumsuz yaşam koşullarına rağmen mevcut zorlukların üstesinden gelebilen, bireylerin ayakta kalmalarını sağlayan olumlu tutum ve becerilere sahip olmak anlamına geliyor. Bu bağlamda biz psikolojik sağlamlığı yılmazlık, dayanıklılık, mücadele etmek, ayakta kalmak, yeni sürece uyum sağlayabilmek, esnek olmak gibi kelimelerle de bağdaştırabiliriz. Duygusal dayanıklılığı yüksek bireylerin özellikleri nedir dediğimizde, bu bireylerin temelde iki özelliği vardır. Birincisi geleceğe ilişkin e, olumlu bir bakış açısı vardır. Yani güçlü bir inançları vardır. Bir diğeri de gerçeği olduğu gibi kabul ederler. E, değiştirmek için uğraşmazlar. Yeni sürece uyum sağlarlar. Diğer özelliklerine baktığımızda problem çözme, dikkat, uyum sağlama yetenekleri gelişmiştir bu bireylerin. Yaşamlarında gerçekçi, ulaşılabilir amaçları vardır. Kendini kontrol etme dediğimiz öz denetim, özgüven, kendine saygıları yüksektir. Duygularının farkındadırlar, duygularını bastırmazlar ve daha çok pozitif duyguları yaşama eğilimindedirler. İyimser ve umutlu bireylerdir. Kendilerini oldukları gibi kabul ederler. Değiştiremeyecekleri özelliklerini kabul ederler. Ve fiziksel olarak aktif, girişken bireylerdir. Ve stres, olumsuz koşullar karşısında mücadele etmeyi, hayatın var olduğunu ve devam ettiği bilinciyle hareket ederler bu bireyler. <clears throat> Peki duygusal dayanıklılığı düşüren sebepler nedir dediğimizde şöyle düşünelim. Bazı bireyler eğer ki aile içinde güçlü bir bağlanma, güçlü bir ilişki, iletişim kuramamışsa öncelikle psikolojik sağlamlığı düşecektir. Çünkü psikolojik sağlamlıkta en önemli şey sosyalleşmek ve sosyal ilişkileri sürdürmektir. Bundan birazdan bahsedeceğim.
Bunun yanında birey kendini çaresiz ve yalnız hissediyor olabilir. E, ailesinde bir kaybın olması, düşük ekonomik düzey, kötümser bir bakış açısı, problemleri kişisel algılamak, duygularını bastırmak, kendini kabul etmemek ya da sürekli olmadığı gibi birisi, olmadığı birisi gibi görünmeye çalışmak da e, yine psikolojik sağlamlığı düşüren etmenlerdir. Ve bazen bireyler ne yaparsam yapayım hiçbir şey değişmeyecek inancıyla eylemsizliği tercih ederler. Yani hiçbir şey yapmazlar, öğrenilmiş çaresizlik içine girerler. Ne olursa olsun hiçbir şey ne de olsa değişmeyecek bilinciyle hareket ederler. Burada zihinsel bir kitlenme söz konusudur. Bu yüzden kişi harekete geçemez. Yine bu da e, duygusal dayanıklılığı düşüren etmenlerin başında gelir. E, psikolojik sağlamlığı etkileyen risk faktörleri ve koruyucu etmenlerden bahsedeceğim. Risk faktörleri üç grupta toplanır. Bireysel, ailesel ve çevresel faktörler olarak. Öncelikle risk kelimesinin ne anlama geldiğinden bahsedeyim. Olumsuz sonuç görülme olasılığı yüksek. Yani bir problemin oluşması, o problemin devam etmesi ya da daha kötüye gitme olasılığını artıran olay ya da durumlara risk diyoruz biz. Bunu e, ekonomik düzeyin düşük olması, şiddet ortamı, göç, e, olumsuz aile, aile tutumu gibi örneklendirebiliriz. Koruyucu önlemler ise bir hava yastığı gibi düşünebilirsiniz. Nasıl ki trafik kazasında hemen hava yastıkları şişip bireyi koruyor. Aynı şekilde kişisel ve sosyal kaynakların bireyi bir hava yastığı gibi koruması söz konusudur koruyucu etmenlerde. Bireysel risk faktörleri neler olabilir? Buna bakalım. Bireyin alkol kullanması, utangaç bir kişiliğe sahip olması, bunun yanında ruhsal ve kronik hastalığının olması, eğer bu kişi öğrenci ise akademik başarısızlığının olması, geçimsiz bir, bir mizacı sahip olmak bireysel risk faktörleridir. Peki bu kişi için neler yapılabilir? Öncelikle kişinin kendine saygı duyması ve gelecek için bir an evvel bir plan yapması, yaşam amacı oluşturması gerekir. Bunun yanında iyi bir bakış açısını oluşturması, kendi yaşamı üzerine kontrol sahibi, söz sahibi olabilmesi, problemlerle etkili bir şekilde baş etmeyi öğrenmesi, sorumluluk alması, karar verebilmesi, yardımseverlik, iletişim ve empati becerilerini geliştirmesi bu kişiyi koruyacak etmenlerdendir. Aile bazında risk faktörleri neler olabilir baktığımızda, kalabalık bir aile yapısına sahip olmak, mesela en az dört çocuk ve üstü gibi. İki çocuk arasındaki yaş farkının iki yıldan az olması yine risktir çünkü. Ailede kronik ya da ruhsal hastalık, madde kullanımı ya da suça karışmak, ebeveynlerin boşanması, ölümü gibi durumlar ve aile içi şiddet bu risk faktörlerinden sayılabilir. Peki koruyucu faktörler neler olabilir, ne yapılmalıdır? Öncelikle ailede olumlu bir iletişimin sağlanması söz konusudur ve ailelerin çocuklarının geleceği için olumlu bir beklenti içine girmesi gerekir. Ve her türlü istismarın karşısında olmak gerekir.
Ee, olumsuz bir yaşam olayı karşısında, mesela şu an pandemi sürecine örnek verebiliriz. Eğer biz bu olay karşısında hiç yaşanmamış gibi, olmamış gibi davranarak üstünü örtmeye çalışıyorsak bu yanlıştır. Oysa ki olay konuşulmalı, aile üyelerinin olaya yönelik görüşlerini ifade etmesi sağlanmaları, konuşmaları sağlanmalıdır. Özellikle çocukları sabırla dinlemek ve cevap bekledikleri sorulara içtenlikle cevap vermek gerekir. Eğer ki çocuk konuşmak istemiyorsa zorlanmamalı ve kendini ifade edebileceği başka aktivitelere yönlendirilmelidir. Bu günlük yazmak, e, müzik dinlemek, spor yapmak ya da arkadaşlarıyla buluşmak gibi olabilir. Ailedeki günlük rutin, düzen, yaşam alışkanlıkları olabildiğince devam ettirilmelidir. Mesela işe gitme, kahvaltı, işte ders saati gibi. E, komşu ziyaretleri, sosyal ilişkilerin devamlılığı ve kopmaması, paylaşımların devam etmesi gerekir. Normal zamana göre aile üyelerinin daha çok birlikte vakit geçirebileceği bu nitelikli zaman dediğimiz aktivitelere yönelmeli ve birbirlerinin yanında olduklarını, manevi desteklerini hissettirmeleri gerekir ailelerin. Peki duygusal sağlamlığı arttırmak için ne yapılabilir? E, maddeler olarak söyleyecek olursam en önemlisi aslında amaç belirlemek ve adım adım o amacı uygulamaya koymaktır. Çünkü bir amaç kişinin hayatındaki boşluğu doldurur ve onu yalnızlıktan, ne yapacağım düşüncesinden kurtarır. Bunun yanında bireyin güçlü yönlerini fark etmesi, analiz etmesi gerekir. E, en zor zamanlarında, en kötü zamanlarında onu ayakta tutan duygu neydi? Problemle nasıl baş etti ve tekrar ayakta kalabildi? Kişinin bunu analiz edip yine zor durumlarla karşılaştığında hemen bunları aklına getirerek e, hareket etmesi lazım. Mesela arkadaşlarıyla buluşarak mı, yoksa yazarak mı, yoksa müzik dinleyerek mi kendisine iyi geldi? Ya da e, çok sevdiği bir arkadaşını ziyaret ederek o buluşma ona yetti mi? Şeklinde kişinin kendine iyi gelen şeyi keşfetmesi lazım. Bunun yanında aktif baş etme becerileri olan iletişim, atılganlık, eleştirel düşünme e, becerilerini hayatımıza yerleştirmek gerekir. E, ve sosyalleşin, arkadaşlarınız, akrabalarınız, aileniz ve yakın çevrenizde geçirdiğiniz zaman ve onlarla paylaşımlarınız psikolojik sağlamlığınızı artıracaktır. Size iyi gelen kişileri, kitapları, şarkıları, filmleri hayatınızın içinde bulundurun ve bunları bir rutin haline getirin. Ve en güzeli aslında umutlu olun. Çünkü umut psikolojik sağlamlığı geliştiren en güçlü etmendir. Ve biz insanların e, bazı e, yaptığı hatalar vardır. Bunlar ilham beklemek, yani harekete geçmemek, bir an evvel ne yapacağına karar vermeden ona sihirli bir değneğin değeceğini düşünmek. Oysa o sihirli değnek hiç üzerimize gelmeyebilir, ilham hiç oluşmayabilir. Bir an evvel harekete geçmek lazım. Ve insanlar ne der diye düşünerek çevremize toplumsal duvarlar örmek, yine harekete geçmemek, yeniliklere adım atmamak bizi engelleyen durumlardır. Ve yaptığımız hatalardan ders çıkarmadan tekrar tekrar aynı hataları yapmak, kişinin kendisini başkalarıyla kıyaslaması, oysa kişi ancak kendini kendisiyle kıyaslayabilir, nasıl daha iyi olabilirim diye.
E, ve bireylerin sürekli şikayet etmesi, bardağın daima boş tarafına bakması, e, bireyin önceliklerinin yani bir hayat amacının, yaşam amacının olmaması ve kaybetme korkusuyla bireyin bir an evvel harekete geçmemesi, karar vermemesi, seçim yapmaması da e, yapılan hatalardandır. Oysa biz e, harekete geçirerek, mücadele ederek, yola adım atarak, yol içinde, süreç içinde eksiklerimizi görerek tamamlar ve mücadele ederiz. O yüzden bir an evvel kendimiz için adım atmamız gerekir. E, ve biliyoruz ki insan suya düştüğü zaman boğulmaz, sudan çıkamadığı için boğulur. Buradan biz psikolojik sağlamlığın mücadele etmek, vazgeçmemek, sabırlı olmak, direnmek kelimeleriyle ne kadar ilişkili olduğunu açıkça görebiliyoruz. Her sabah uyandığınızda güne pozitif başlamanızı sağlayan, sizi motive eden cümlelerle başlayabilirsiniz. Bu kendimi seviyor ve kabul ediyorum, geçmişimle barışıyorum ve onu sevgiyle serbest bırakıyorum, kendime yapabileceklerim derecesinde güveniyorum şeklinde motivasyon cümleleri olabilir. Kendinize uygun şekilde hazırlayabilirsiniz. Bunun bir süre sonra size iyi geldiğini fark edeceksiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Her zaman bana ulaşabilirsiniz. Sevgi ve sağlıkla kalın.